Kurt Bey, Hilal nasıl?
Çok güzel başkanım. Çok güzel.
Hayırdır? Kendi kendine mi konuşuyorsun?
<clears throat> Hilal'in güzelliğini görünce şükrediyordum.
Hmm. Karşımızda gerçek bir Romeo var.
Romeo'yu bilmem ama Mecnun'u bilirim. Kerem'i de.
Hazırsan nikah memuru sizi bekliyor.
Hazırım. Hem de çok uzun süredir.
Çok eğleniyorsun değil mi?
Hayatımıza renk gelecek.
Yeterince yokmuş gibi.
Şimdi söyleyeceğim şeyi kulağına küpe yap ve sakın unutma. Zamanı gelince konuşacağız çünkü. Yakında bu evde büyük depremler olacak ve sadece ikimiz hayatta kalacağız.
Sizlere mutlu bir hayat temenni ediyorum. Bu zorlu yolculukta sizi bir an olsun yalnız bırakmayacağım. Hep yanınızda olacağım. Siz de birbirinizi sakın üzmeyin. Sizlerin huzurunda Hilal ve Altay'a sonsuz mutluluklar diliyorum.
Değerli misafirler, sevgili aile büyükleri. Bugün burada bu iki gencin nikah akdini gerçekleştirmek için toplandık. Huzurlarınızda ben kendilerine sormak istiyorum. Erol kızı Hilal, Tevfik oğlu Altay ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Tevfik oğlu Altay, Erol kızı Hilal'i eşin olarak kabul ediyor musun?
Evet.
İmzalarınız lütfen.
Ben de sizi tebrik ediyorum. Buyurun.
Müsaadenle.
Kararı vermek zor oldu mu?
Hangi kararı?
Rutkay'ın beni öldürmek için seni zorladığı an. Şu an burada dans edebildiğimize göre öldür dedim belli ki.
Kulaklığım kapalıydı. Sen nasıl öğrendin?
Nazlı. Üstümdeki lazeri fotoğraf karesinde görmüş. Sonra bana bilgi verdi.
Nereden anladın Rutkay'ın beni test ettiğini?
Pencerede seni gördüm. Doğru olanı yaptın. Burada benim hayatımın bir önemi yok. Tek gerçek var. O da görev. O yüzden eğer bir gün Rutkay ile benim aramda kalırsa ve görevin devamı benim ölmemle mümkün olacaksa hiç tereddüt etmem.
Gelin hanımla ben de dans edebilir miyim?
Evet.
Kalacak ev sorunu halloldu mu?
Maalesef Rutkay Bey, hala bakıyoruz.
Başka bir yere gerek yok. Burası yeterince büyük. Ev tamamlanana kadar burada yaşarsınız. Hem böylelikle sen de gözümün önünde olmaya devam edersin.
Çok teşekkür ederiz. Ee, ama Altay bunu ister mi bilmiyorum.
Ben konuşurum Altay'la. Sürecin geçici olacağını ona söylerim.
Ama siz anladığım kadarıyla geçici olmasını istemiyorsunuz.
Senin her zaman elimin altında olman benim en büyük avantajım. Bu şey, evlilik denen şey buna engel olmamalı.
Anladım efendim. Bir süredir sizin yanınızda olamadım. Bilmem gereken bir şey var mı?
Konuşacak çok şey var. Ama şimdilik şunu bil. Bugün sadece senin günün değil. Başka birçok şeye gebe.
Rutkay Bey, ben izninizle müştemilata insem, biraz nefes alsam, malum alışkın değilim.
Tamam. Ama misafirleri fazla bekletme. Hemen dön.